Evet, herkese merhaba. Bugün biraz e, keşke ilginç diyebilseydim ama maalesef ki çok popüler olan bir konudan biraz bahsediyor olacağım. Yine biraz uzun video olacak. O yüzden daha sakin, huzurlu, sükunetli bir e, hızda, tempoda dinlemenizi tavsiye ediyorum. Yani çayınızı kahvenizi koyacaksanız koyun gelin, öyle dinliyor olun. E, bugünkü konumuzun başlığı biraz kritik bir başlık. Bunu söylerken bile e, böyle bir düşünüyorum. Acaba bu söylediğim e, kimleri nasıl tetikliyor olacak, nasıl bir çıkarım yapacaklar, neler düşüneceksiniz vesaire ama eminim ki çoğu günler çevrenizde görüyorsunuzdur. Belki kendi hayatınızda görüyorsunuzdur. Arkadaşlarınızda, partnerinizde e, maalesef ki çok yaygın olan bir e, konudan bahsetmek istiyorum. O da şu: annesinden ayrılamayan erkekler. Şimdi E, görüşmelerde sıklıkla bu konu maalesef ki gündeme gelir. Yani bir erkek arkadaşım var, eşim var, e, tık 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 böyle partnerim var ve günün sonunda annesiyle inanılmaz bir bağları var. Bu çok güzel ilk başta. Çok güzel bir e, bir şeyin habercisi. İşte kişinin ne kadar ailesine saygı duyduğunun, işte kültürüne, geleneklerine çok güzel, süper yani problem problematik bir şey yok buraya kadar. Ama bir yerden sonra buradaki konu güzel bir kültür, güzel bir aile mirasının böyle korunması, sevgi, saygı çerçevesinde değerlendirilmesinden daha da fazla, daha da derin, hatta biraz toksik, zehirli bir yerden e, ayrışamamaya da e, ifade ediyor. Şimdi bunlarla ilgili ilk önce birkaç tane e, kendi notlarım var. Arada hem onlara bakacağım hem de sizlere bahsediyor olacağım. Şimdi ilk önce e, bunun bir kavramsal bir tanımını yapmak istiyorum. Yani burada e, anneye karşı özellikle bağımlılıkla sağlıklı bir bağlanma arasındaki farkı biraz bahsetmek isterim. Şimdi sağlıklı bağlanma biraz daha şuna benziyor. Sağlıklı bağlanmada kişi, demin de bahsettiğim gibi aslında bu sevgi, saygı, bu güzel diyalogların hepsini kendi içerisinde yaşar. Ve aile olabilmek, genel olarak bir e, güzel bir çerçevede kendi yetişkinliğini, kendi bireysel hedeflerini, hayallerini, arzularını, kendi hayatını da öncelikler listesinde geriye atmadan kendisini, hayatını mümkünse biraz tepelerine koyarak ama aynı zamanda tabii ki işte buradaki anne figürüne ya da ebeveyn figürüne güzel bir gönül bağı e, sağlayarak devam etmesinden bahsediyoruz. Ama e, burada biraz daha sağlıksız olan süreçte şunu görüyoruz. Kişiler maalesef ki bu belli bir yaştan sonra, özellikle de bu çocukluk, ergenlik ve yetişkinlikle beraber artık bir ayrışma başlamalı. Ee, evde ufak tartışmalar başlamalı. Sizin fikirleriniz farklılaşmaya başlamalı ve bunlar çok da normal karşılanmalı. Yani şöyle, evde ergen işte işte fırtınalar estiriyor. Çok normal, hiçbir şey demeyelim. E, evet ya da hayır bir şey demiyorum. Sadece söylediğim şey şu. Bir noktada bu ayrışma yaşanmalı. Ama burada farklı bir şey var. Şunu görüyoruz. Maalesef ki e, sağlıksız bağlanmada bu ayrışma yaşanmıyor. Şimdi bunlarla ilgili çocuklukta e, bazı temellerden bahsetmek istiyorum. Birincisi aşırı korumacı ebeveynlik e, bunlara aslında biraz e, kaynak olabiliyor, biraz sebep olabiliyor. Buradan kastım ne? Kastım aslında tam olarak şu. Eğer ki bir anne ya da baba, bir ebeveynde büyüme paniği varsa, şimdi bu çok e, bahset, bahsederken bile tüylerim diken diken e, yapan bir konu. Çünkü ilginç bir konu. Şundan bahsediyor olacağız burada. Şimdi eğer ki kişilerde bir büyüme paniği varsa çocuklarına böyle bir helikopter e, ebeveynlik denir. Çocukları ne yapıyor, ne diyor? Ay düşeceksin, aman onu deneme, işte onu ağzından çıkar. İşte hemen kalk şimdi, bak hiçbir şey beceremiyorsun. Hani sürekli çocuklarına böyle bir muhtaçmış gibi. Sürekli çocuklarında bir ekstradan bir engel, ekstradan bir handikap, ekstradan böyle bir hayata karşı dezavantajı varmış ve sadece annesiyle var olabilirmiş. O işte ya da babasıyla. İşte olmadan hiçbir şey yapamazmış. Aşırı korumacı olmak sanki böyle bir zorunlulukmuş gibi yaklaşan ebeveynlerden bahsediyorum. Şimdi böyle bir atmosferde büyüyen bir çocuk ne olursa olsun kendi ayaklarına basmayı, kendi ellerini, parmaklarını kullanmayı öğrenmiyor ve siz öğrenmesine de bir noktada müsaade etmeyen ebeveynlerden e, bunları görmüş olduğunu görüyoruz, değerlendiriyoruz diyeyim. Şimdi çocuk kendi hayatında daha çok ufak yaştan itibaren bu kararları veremezse, çok ufak yaştan itibaren kendi hatalarını yapamazsa, bunun sonuçlarına katlanamazsa, yetişkinlikte de hep böyle bir annesinin gözüne ya da bir şey yaptım ama iyi mi yaptım, sen ne düşünüyorsun? Şimdi o kadar korkunç bir şeyden bahsediyoruz ki yani birisini zorla alıp mesela bir çocuğu zorla alıp işte giydirebilirsiniz. Zorla alıp çocuğu bir yerde oturtturabilirsiniz. Sen burada oturacaksın, cezalısın diyebilirsiniz ama bir yerden sonra o büyüyor artık, fiziksel olarak zor, tutamazsınız yani. Ebeveynler yaşlanıyor, çocuklar gençleşiyor. Daha böyle farklı bir şeyden bahsediyoruz. O zaman nasıl tutacağız? Psikolojik bir e, tasmayla tutacağız adeta. Yani çocuklar bağımlı kalırsa ailelere hiçbir zaman o zaman o kendi e, auralarından, kendi çevresinden uzaklaşamayacak boyuta gelmelerinden bahsediyoruz. E bu da biraz kritik. Ben bunları bahsederken belki kendi çevrenizde, arkadaşlarınızdan, partnerlerinizden bazen örnekler de görüyor olabilirsiniz. Yani çok basit bir şey bile işte ailesine sormadan, annesine sormadan karar veremeyen kişiler ya da herhangi bir tartışma noktasında direkt telefonu hani ailesine işte annesine gidip ya biliyor musun işte eşimle şunu yaşadım, biliyor musun arkadaşımla şunu yaşadım, biliyor musun sevgilimle bunu yaşadım ve bunu gördükçe böyle bir şey hissedersiniz. Yani yetişkin bir adam, koskoca adam nasıl böyle yaklaşır ya da e, Etraflıca bu süreci değerlendirirken çocukluktaki temellerden de bahsederken aklıma üç dört tane sekme açılıyor şu an konuşurken. O yüzden sırayla bütün aklımdakileri de size aktarmak istiyorum ama biraz sırayla gidiyor olayım. Son olarak şundan bahsetmek istiyorum çocukluktaki temellerden bahsederken. E, ailelerde bir, bir terim vardır literatürde. Maalesef çok sıklıkla kullanmam gerekir görüşmelerimde. O da şu, e, büyüme paniği. Şimdi e, Türkiye'deki tabii onlarca kültür, hatta yüzlerce farklı aile yapısı, binlerce farklı insandan bahsediyoruz, milyonlarca insandan bahsediyoruz gerçi. E, şunu görüyoruz. Bir kadın ya da bir erkek hiç fark etmiyor ama ebeveyn olduktan sonra şimdi kişilerin kendi hayalleri, kendi hayatları, kendi istekleri, işte güzel bir spor rutini, güzel arkadaşlıkları, güzel hobileri, tık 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 şimdi bunlara baktığınızda çoğu kişide böyle sağlıklı bir örüntünün olmadığını görüyorsunuz. E şimdi bunlar olmayınca ve kişiler bir noktada bir anda ebeveyn olunca, kendi ailesinde de eğer böyle bir ayrışamamış bir erkek, ayrışamamış bir kadın evlendi ve ebeveyn olduysa orada maalesef ki şunu görüyoruz. Kişi var gücüyle çocuğu hayatının tam merkezine koyuyor. Bu başta çok fonksiyonel bir şey. Evrimsel olarak da bakıldığında tam istenen bir şey. Çocuk zaten size muhtaç. Bir yıl, iki yıl çocuğun, yani çocuk beş dakikada on dakikada bir ölebilecek bir canlı. Yani işte gider çatalla gider prizlere saldırır. Biraz yürümeye başlarsa hemen işte bir şey dağıtmaya çalışır. İşte masadan suratına bir şeyler çeker falan, işte kafasına bir şey gelebilir. Zaten sürekli peşine düşmelisiniz. Yani böyle korumalısınız çocuğu ya da önlemler almalısınız. Bu normal. Ama burada şunu görüyoruz. Şimdi bir yere kadar bu muhtaçlık, diyelim ki bir bebek düşünün, bir yaşında, iki yaşında annesine muhtaç. Bir yere kadar bu muhtaçlık kaçınılmaz bir şey. Ama bir yerden sonra da bu muhtaçlığın azalması kaçınılmaz bir şey. Yani o kordon kesildikten sonra aslında muhtaçlık buradan hop aşağı doğru gidiyor. Ee, ergenlik çağına geldiğinde bizim aslında beklediğimiz, umduğumuz şey şu: çatışmaların olması. Bu çatışmaların olması da oldukça sağlıklıdır ki, yani bu çatışmalar olsun ki çocuk annesinden babasından farklı şeyler düşünebilmeyi. Aa, annemin dediği tek bir şey var, o da doğru. Babamın dediği tek bir şey var, doğru değil. Farklı dünyaların da farklı perspektiflerin de olduğunu algılayabilsin ve onlara şans versin. Sonrasında gider yine kendi kültürünü seçer. İşte ait olduğu, içine doğduğu din, içine doğduğu dil, ırk, işte tık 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 kültür. Sonrasında bunları seçer. Ne ala, iyi ya da kötü bir şey diyemiyorum. Sadece etraflıca bu ayrışma ergenlikte başlar ve yetişkinliğe kadar aile, bazı aileler iter. Der ki tamam sen kendi yolunu bul, bireyselliğine şans ver, ne istiyorsun, ne yaşamak istiyorsun, bunları öğrenelim. Ama maalesef ki çoğu ailede, özellikle Türkiye'de şunu görüyoruz. Çocuklara böyle bir sarılmak değil, çocuklara böyle pençe geçirmek gibi bir süreç var. <laughs> Yani e, çocuklarla aradaki süreçte adeta anneler bir büyüme paniği yaşıyorlar. Eyvah, şimdi çocuğum bana muhtaçtı ama bir yerden sonra muhtaç değil. E ben ne yapacağım? Hayatımın tam merkezine çocuğumu koydum. E, hani böyle bir arkadaş olmak, kadın olmak, İşte gezgin olmak, işte bilmiyorum ressam olmak, hiçbir şey yok ki bunlardan. Yani kendime hiç bunları katmadım. E, çocuk olunca da bütün hayatımı çocuğa verdim. İşte işimi de bırakmıştım. E şimdi bu büyüme paniğiyle çocukların ilk bir iki yaşındaki muhtaçlığı devam ettirilmeye çalışılır. Çocuk beş altı yaşına geldiğinde hala işte çocuğuyla beraber duş alan ebeveynler, ee, yani çocuğunu yıkayan ebeveynler, işte tuvaletin, tuvalet eğitimini çoktan işte vermesi gerekirken erteleyen ebeveynler. Çocuğu bir arkadaşıyla kavga ettiğinde, tartıştığında hop hemen araya giren, onun yerine çözmeye çalışan. Çocuğu bir hata yaptığında hop onu çözmeye çalışan kişiler. Hatta ya burada korkunç örnekler de görürsünüz. Şimdi çok e, siyasi süreçlere çok fazla girmeden örnekler vermeye çalışacağım ama haberlerde görürsünüz etraflıca. Yani birisi arabayla bir kaza yapıyor. Sonuçları oluyor. Çünkü kişi artık yetişkin. Ama hop bir yerden bir anne ya da bir yerden baba geliyor ve onun hayatına çeki düzen veriyor. Yani onun sorunlarını hemen çözüyor ve kişi herhangi bir sonuç yaşamıyor. Şimdi bir yerden sonra artık buradaki çocuğun, yetişkin olan kişinin nasıl hayatta sorumluluk almasını, ayrışmasını bekleyebilirsiniz ki? Yani bu resmen simbiyotik, korkunç e, ya da parazit gibi bir şeyden bahsediyoruz bu noktadan sonra. Neyse, yani annelerdeki bu büyüme paniği de, yani kendi hayatlarındaki bir noktada hayatsızlık da e, onları biraz daha büyüme paniğiyle çocuklara daha fazla odaklanmasına ve bu daha fazla odaklanma sonrasında da artık çocukların kendi ellerini, ayaklarını hiç kullanamadan büyümelerine ve böyle yetişkinler olmalarına sebebiyet veriyor olabilir. Şimdi birinci başlık genel bir kavramsal tanım yaptım. Çocukluktaki temellerinden bahsettim. İkinci başlık. Üçüncü başlıkta da yetişkinlikteki belirtileri yazmışım. Şimdi burada şey en kritik belirtilerden bir tanesi şudur. Karar verirken onay alma ihtiyacı. Yani e, buradaki onay alma ihtiyacı şu. Onu mu yapayım, bunu mu yapayım, e, kıyafet alacağım, şunu mu, tatile gideceğim, böyle mi olacak? E, aklınıza ne geliyor? Yani ben kendi hatamı yapmak istiyorum. Tamam, ben bunu seçiyorum değil. Ya ben bunu yapacağım da ben yine de bir sormak istedim. Çünkü ben emin olamıyorum. Hani tek başıma bilemiyorum ki, mutlaka danışmam lazım diyorsa bir kişi yetişkinlikte, özellikle de kendi bir sevgilisi var, arkadaş grubu var, işte bir evliliği var, hala böyle bir bağ varsa bu artık sağlıklı, sağlıksız, biraz daha endişe verici noktalarda red flag'leri aklımıza getiriyor olabilir. İkincisi, partnerin kendisini biraz ikinci plana atılmış hissetmesi. Özellikle de ortak bir diyalogda, bir denklemde partner eğer şunu hissediyorsa, yani sen şimdi içine doğduğun bir aile vardı. Bu kader, bunu seçmedin. İçine doğduğun ülkeyi de seçmedin, din, dil, ırk hiçbir şey seçmedin. Çok seversin, sevmediğin yanları vardır, bir şey demiyorum. Bir yere kadar kadercilik seni zaten buraya getirdi. İçine doğduğun aileye vesaire. Bir yerden sonra sen evlendiğin eşini, sen sevgili olduğun kişiyi, sen arkadaş çevreni özgür iradeyle seçiyorsun. Bazılarını tutuyorsun hayatında, bazılarını çıkartıyorsun. Şimdi özgür iradeyle seçtiğin kişi Bir noktada kendisini ikinci plana atılmış hissediyorsa. O yüzden sanırım burada kaderine, yani kaderci bir şekilde içine doğduğun aileden bir noktada bir ayrışamama sürecinden bahsediyoruz. Yani burada onu mu seçeyim, onu mu seçeyim, yok o zaman bunu seçmelisin, böyle bir konuşma yapmıyorum. Sadece söylediğim şey şu, diyalogdaki hiç kimse kendisini ikinci planda hissetmemeli. Aslında herkes sizin net sınırlarınız olduğunu, sizin kararlarınız olduğunu anlayabilmeli. Ya da bir noktada yok sen hata yapıyorsun, dur ben sana müdahale edeyim, dur ben senin yerine bir şey yapayım, şunu... Hayır. Yani bir noktada orada bir sınırınızın olması gerektiğinden bahsediyorum. Üçüncü olarak da burada şeyden bahsetmek isterim. Ee, yani yetişkinlikteki en büyük belirtilerden bir tanesi de kişiler kendi hayatlarını kuramaz. Yani ekonomik olarak kuramaz, kiramı ödeyeceğim, faturamı ödeyeceğim, işte iş planları vardır. Hep böyle bir, bir sorumluluk, sorumsuzluk görürsünüz. İşte bir işe başlar, sıkılır, yarıda bırakır, yapamaz. Yani burada bir şey vardır. Yani kendi ayakları üzerinde duramayan bir çocuk dedik ya, annesi hep onu taşıyorsa kucakta böyle sürekli işte elleri ayakları oluyorsa, yemek yiyebilir ama dur ben onu çatalla ben yedireyim diyorsa yedi sekiz yaşındaki bir çocuğa. Yani bir yerden sonra çocuk çatal kullanmayı artık parmakları var ama kullanamıyor gibi bir yerden devam ediyor olacaktır. Çocuk yetişkinliğe atıldığında da benzer bir şey bekliyoruz burada. Çocuk yine de artık e, ya ben para kazanıyorum, artık bir eve mi çıksam? Bakın şu an Türkiye'de çevrenize bakın. Çoğu kişi yani e, kadın, erkek, şu bu hiçbir şey söylemiyorum. Genel olarak yirmi yaş, yirmi beş yaş, otuz yaş, otuz beş yaş o kadar popülerdir ki ailesiyle yaşamak ve bu süreçler, yani bu e, ne kadar sağlıklı? Hiç ben bir şey söylemiyorum. Kendiniz biraz değerlendiriyor olun. Çünkü anladığım kadarıyla ekonomik olarak bir e, sükunetten bahsediliyor her zaman. Ama mental olarak ödediğiniz e, şeyleri de tabii unutmamak lazım. Yani burada e, yetişkinlikteki en büyük belirtisi bir e, hani anneden ayrışamama durumunun ya da bir ebeveynden ayrışamama durumunun kişinin kendi ayakları üzerinde bir hayat kuramamasıdır. Yani e, şeye çıksa, eve çıksa kira ile ilgili problemler yaşar, faturalarla ilgili problemler yaşar. İşle ilgili süreçlerde işte tutunamaz, bir adım ileri iki adım geri atar ve bunlar biraz daha aileden ayrışamamaya e, semptomlarından bir tanesidir ya da birkaç tanesidir diyeyim. Ha, dördüncü madde ilişkide yarattığı sorunlar ya da problemler. Ee, burada sınırların belir, belirsizleşmesi, yani e, ilişki dediğinizde şimdi bir sürü problem demek. İlişki demek bir sürü yaşanacak güzel zaman ve bir sürü problemlerin yaşanması demek. Şimdi kişi ailesiyle sınır koyamadığı zaman kendi ebeveynleriyle, e, iş arkadaşlarıyla da sınır koyamıyor olacak. Komşusuyla da sınır koyamıyor olacak. E tabii içinde olduğu sevgililikte de e, burada da bu sınırsızlıklar yine devam ediyor olacak.
Hayır diyemiyor olacak, çok fazla beklentisi oluyor olacak. Beklentisi çok olduğu için, e, örnek veriyorum, kendi annesi, babası her şeyi altın tepside sunduysa aynı altın tepsiyi partnerinden bekleyecek. Bu anormal bir tepki, anormal bir beklenti. Ve partneri ona bunu yapmayacak. Yapmadığındaysa aman tanrım, böyle drama. Nasıl bunu yaparsın, şunu yapmazsın, yapman gerekirdi. E, hiç doymayan ve sürekli tatminsizlikle devam eden bir hayattan bahsediyoruz partner ilişkisinde. Çok sağlıklı değil. E, sınırların net olmadığı, belirsiz kaldığı ilişkiler çok sağlıklı değil. E, Bunlar dışında ilişkideki çatışma ve güven sorunları. Yani sınır nerede başlıyor, nerede bitiyor bunlardan emin değilsek o zaman güven, güvensizlik, belirsizlik de hızlıca ortaya çıkıyor olacaktır. Altta yatan beşinci e, konu başlığı olarak da burada şeyden bahsetmişim. Altta yatan psikolojik ihtiyaçlar, onaylanma ihtiyacı. Yani bu çok e, artık psikoloji yüz bir. E, işte bir ilişki bitiremiyorum, hayır diyemiyorum çünkü onaylanmak ihtiyacım var. E, tamam, onaylanıyorsun ama bu onayı dışarıdan aldığın sürece geçmiş olsun. Onayı kendi içerinden bulabilmen lazım. Gerçekten işte ben ismim Ahmet, benim ismim Ayşe, benim ismim Fatma, Mehmet. Mehmet ne ister? Ahmet ne ister? Ayşe ne ister? Siz yani kendi içinizde bunu soramıyorsanız ve annem ne ister? Acaba babam daha mutlu olur? Dinim mi daha mutlu olur? Kültürüm mü daha mutlu olur? Ülkem? Hayır, hepsi çok kıymetli. Puf, İnanılmaz kıymetli süreçler. Ama hepsinden önce eğer siz kendinizi önceliklendirerek ben ne istiyorum gibi kararlar veremeden yola çıkarsanız bu taşıdığınız omuzunuzdaki yükler var ya, hem siz düşersiniz kendinizi kuvvetlendiremediğiniz için hem de omuzunuzdaki yükler düşer. O yüzden biraz zor, özellikle de kolektif bir kültürde bunları konuşuyor olmak ama önceliğimiz bir noktada bir parça öncelik listemizin tepelerinde kendimiz olmalıyız. Olmak zorundayız. Kendimize en büyük zor, sorumluluğumuz ya da e, verebileceğimiz en büyük hediyelerden bir tanesi. E, terk edilme korkusu. İşte ya terk edilirsem, ya böyle bir şey olursa, ya yalnız kalırsam o zaman ne olacak? E, yapamam ki. Çünkü aynı çocuğu düşünün. Çatalla yemek yiyemiyordu ya. Şimdi aynı çocuk yetişkin olduğunda ne olacak? Ben yalnız yapamam ki. Bu zamana kadar hep yanımda birisi vardı. İşte hep annem çekip çevirdi, babam çekip çevirdi. Ben tek başıma nasıl yapacağım ki? Beceremem ki hissiyatı. Yetersizlik hissi aynı şekilde. Ee, şimdi bunlarla ilgili şimdi çok başından şöyle hızlıca tekrar bir outline'ı veriyorum tekrardan. Kavramsal tanımdan bahsettim. Çocukluktaki temellerden bahsettim. Yetişkinlikteki belirtilerden bahsettim. İlişkide yaşattığı bazı sorunlardan bahsettim. Bayağı da bahsetmişim şimdi bakacağım. Ee, psikolojik ihtiyaçlardan bahsettim. Onaylama vesaire, en son bunlardan bahsettim. Son olarak şimdi bakıyorum, takip ediyorum. İki dakikada bitirmeye çalışacağım. Son olarak da çözüm ve destek önerilerinden bahsetmek istiyorum. E, tabii burada en sağlıklı çözümlerden bir tanesi bireysel terapi ile bu ayrışma sürecinin başlanılması, ilk önce farkındalık sağlanması. Yani kişi şunu görmeli. Burada gerçekten ben ayrışamamışım. Bu birinci adım.
Ee, İkincisi ayrışmak için ben ne isterim falan demek, bunlar kolay şeyler değil. İlk önce bağımsız olmanız gerekiyor. Ekonomik olarak elinizin ekmek tutması <laughs> gerekiyor. Ee, psikolojik olarak ya okey yapabilir miyim yapamaz mıyım bir şeyleri tecrübe etmeniz gerekiyor. Ee, yani bu yirmi yıl boyunca ben işte ilkokulda bir partnerle tanıştım, yirmi yıl beraberdim diyen kişi hayal bile kuramıyor. Başka partnerle nasıl olabilirim diye. İlk önce daha sosyal olmanız gerekiyor. İnsanlarla daha çok hobiler, aktiviteler, insanlara karışmanız gerekiyor. Yani özetle ben ne isterim diye sormadan önce, bu başka videonun konusu olacak büyük ihtimal ama çok kısa araya sıkıştıracağım. Ben ne isterim diye sormadan önce ben ekonomik olarak, duygusal, sosyal, psikolojik olarak bağımsızlığımı ilan edebildim mi kendime? Bunu sormanız lazım. Ve bunu cevaplayabiliyorsanız ne mutlu. O zaman bundan sonraki sürece devam ediyor olabiliriz. Ondan sonraki süreçte artık ayrışma başlıyor. Ya da şunu söyleyeyim. Kaderci bir şekilde başladığınız bu hayata, içine doğduğunuz bir kader var çünkü. Özgür irade ile neyi tercih ediyorsunuz konusu konuşulmaya başlıyor. Bu genelde kişilerin terapide şans verebildiği bir şey. Çünkü kişiler koşturmacalı bir hayatta durup da ben ne istiyorum diyemiyor. Bu biraz lüks geliyor. Çok tuhaf değil mi? Yani kendi hayatınızda kendinize ayıracağınız şöyle bir on dakika yirmi dakika yok. Bu seansta da yirmi dakikayla tutmaya çalışıyorum ki hani bu yirmi dakikada artık kendinize ayırdığınız ve sabit bir süreç olsun. Bu seri de böyle devam etsin diye. Ee, bahsedeceğim çok şey var ama özetle bugün etraflıca erkeklerden ve kadınlardan etraflıca bakıldığında annesinden, ebeveynlerden kopamayan, ayrışamayan e, erkekler başlığında anlattım. E, umarım güzel farkındalık dolu bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.